Merhaba arkadaşlar, güzel birlikte ne yapıyoruz? Cips ama normal cips değil. Bakın. Bakın. En acılısından aldım. Bim'den aldım. Çok acı. Gerçekten çok, çok acı ve yanımda su yok. Açıyorum. Açıyorum. Açayım mı? Açayım diyenler abone beğeni açsın, yoksa açmam. Ata, açan, atanlar için açıyorum. Kokusu bile acı. Gerçekten kokusu bile acı. Bakın şunun içine.
Senin de şu öksürüğün bir türlü bitmedi ya. Hiç kendine dik hiç dikkat etmiyorsun kendine ya.
Bakın. Bunlardan bende bir sürü var. On, on tane falan var bunlardan. Eğer size göndermemi istiyorsanız yorumlara bana da bana da gönderin yazın, yoksa vermem. Hepsini ben yerim. <laughs> Tabii ki hayır. Bakın şimdi acı diyelim. Tamam. Ama sonrasında acı oluyor. Çok acı. Ben su getirip geliyorum hemen. Bay bay. Suyumu aldım geldim. Şimdi gene deniyorum. Bekleyin hemen. Su içeyim. Bekleyin. Su içtim geldim. Bir kere daha deniyorum. İnşallah çok acı gelmez bu sefer. Acı yok. Bakın. Acıları güzel. Cipsin tadı var ya. Hiç güzel değil. Ama gerçekten hiç güzel değil. Çok acı. Bir kere daha denedim mi? Hala dedim geç. Yani eğer
Sana bak çikolata aldım ben.
eğer dilinize değdirirseniz acısı gelir.
İçerisi de var.
Ama eğer sadece dişinize değdirirseniz acısı gider.
Kola da var. Hadi geç. Hadi geç, hadi parti yapalım hadi.
Yok. Acısı gider. Ama gerçekten acıydı.